Ver şunu bir. Canlı yayın kavgaları ya. Sen ne izliyorsun oğlum böyle R P'leri falan? Ha?
Ya biliyorum yanlış olduğunu.
Ya Allah aşkına bir sakin olur musunuz?
Ben söylüyorum Yanlış olduğunu ben söylüyorum.
Senin ne bok oldun belli değil, affedersin.
Ha?
C H P'li misin? AK Partili misin? Hangi partilisin?
Hangilisin?
Belli değil. Ne oldun belli değil.
Yani ben hem erkeğim hem bayanım.
Kadınlara saygımız bizim. E,
Erkekle de kavga yapar.
Her zaman.
Ayol biraz evvel demediniz mi siz? Kadınlar bir, e, çok çabuk bir yere geliyor. Biz şanssızız, şanssızız.
Şimdi
ama kendisi lafı diğer yönden
bayan sanatçılar hep Yaparak gelmiş bir yere.
Ne anladı?
Hayır, ama yakışmıyor sana şu anda bu hareketler gerçekten.
Bir dakika, Ama Başka başka anladı diyor. Yanlış anladı diyor.
Ben sana yakıştıramadım yani şu anda bu
Nasıl, ne, ki yani?
Ama hayır da biz diyor sesimizle geliyor. Biz neyimizle geliyoruz yani.
ben Onu ben onu söylemek istemedim. Biz
Şuradan bir tane var ya sağdan bir yapıştırırım yemin ediyorum yere uzanırsın.
Aman aman aman.
Hayır da biz diyor ki biz diyor sesimizle geliyoruz, biz neyimizle geliyoruz yani.
Sakin sakin sakin.
O kelimeler bir kere yanlıştır yani.
Sakin, yanlış anlaşılma oldu.
Bunlar Yanlış kelimeler.
yani.
Aynen öyle, sen hak ediyorsun bu taraftan bana, ben sesimle Bizim sesimiz yok mu Allah şükür?
Hayır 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 hayır. Hayır.
Bizim de sesimiz var.
Ya sen sırf detone bir insansın. Sen ne konuşuyorsun ya?
Al, ne diyorsun sen ya?
Sen detone, sen ne konuşuyorsun ya?
sen ne, ya? Sen ne diyorsun ya?
Beni zorla söyletiyorsun. Sabahtan beri diyorum ki ben bayansın diyorum, ablamsın diyorum, kardeşimsin diyorum, fayda etmiyor.
E
Neden böyle konuşuyorsun ki?
Ama sen diyorsun, biri gelmiş diyor ki...
Hayır ben kızdım şu anda sana.
Yavaş, yavaş.
Yok bir tane
Hoş geldin.
Hayır kızmazsan da hiç fark etmez ayrıca yani.
Relax, relax çocuklar.
Hiç hiç fark etmez ayrıca.
Yakışmıyor sana. Bak, benim, Sen benim güzel bir kardeşimsin, ben seni seviyorum, yakışmıyor sana.
Şimdi öyle bir ikiniz oturdunuz sabahtan beri bir şey söyleyeceğim. Ya sevmesen de fark etmez beni ayrıca.
Haydi.
İkiniz oturmuşsunuz.
Adam gayet yapıcı davranıyor bu arada.
Sabahtan beri önümüzü kesiyorlar, bir şey oluyoruz, bir şey ediyorlar diye konuşuyorsunuz sabahtan beri.
Evet.
O zaman kim önünüzü kesiyorsa konuşun o zaman açıkça adını Ha sorununsa sen bana laf atamazsın burada.
O senin sorunun değil, o bizim sorunumuz. Ben sana laf atmıyorum kardeşim.
Kardeşim kardeşim diye konuşma lan bana.
Aa, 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 çok, ayıp.
çok ayıp.
Canlı yayındayız çocuklar.
Lan Allah.
Kendinize gelin. Sakın ha.
Diyor ki ses biz diyor sesimizle geliyor.
Sakın,
Biz neyimizle geliyoruz?
<laughs> Halinden çok memnun. Halinden çok memnun. Çaçarova bak ya.
Yeter.
Ben olan Lan kelimesine karşıyım.
Mehtap yeter. yeter.
Ben burada...
Kardeşim de diyemezsin sen bana.
ben Burada...
Ben kardeşim
O zaman nasılsın?
Hayır. Sen bana Ben kardeşim
ben burada... O zaman nasılsın?
Ne dedi oğlum? Ne diyor?
Nasılsın? O zaman nasılsın? O zaman nasılsın? O zaman nasılsın? O zaman nasılsın?
Hayır.
O zaman nasılsın diye birini atar mı yaparsın?
Sus mus diyordur.
O zaman nasılsın?
Hayır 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 hayır.
Terbiyesiz insan.
Hayır hayır hayır.
Konuşuyorsun bana?
Hayır hayır. V T R'ye girin hemen, V T R'ye girin. Hemen içeri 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 içeri.
Adam haklı bu arada ya.
Ben buraya özel hayatımla ilgili konuşmak için gelmedim. Sen kim oluyorsun bana bunu soruyorsun?
Şimdi sen saldırmaya kalkma, burada prim yapamazsın benim.
Sen sen kimsin?
Sen saldırmaya kalkma.
senin üzerinden prim yapacağım ben.
Sen saldırmaya kalkma, prim yapamazsın.
sen kimsin Kardeşim senin üzerinden prim yapacağım.
sen kimsin ya?
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Ben buraya sana hesap vermeye gelmedim.
Evli barklı kadınsın.
Ben buraya sana hesap vermeye gelmedim.
Kalkıp bir sürü aşk yaşadığını söylüyorsun.
Arkadaşlar ortanızda kaldım.
Sen
Mehmet
Ortanızda kaldım.
Git pavyonlarda çalışmaya devam et.
Lütfen.
Terbiyesiz sensin.
Aa, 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 öyle ama bir şey söyleyeceğim ama. İkiniz güzel
Çok büyük bir terbiyesizlik yapıyorsun şu an. Haddini bil.
Üstüne uçarım.
Haddini bil.
Arkadaşlar.
Uçarım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Öyle
Hayır hayır hayır.
Haddini bil.
Saldırmaya gelme arıyorsun.
Haddini bil. Sen saldırdın. Ne konuşuyorsun sen?
Ay bak bir şey söyleyeceğim. Aa, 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 iyi, aa, bir şey söyleyeceğim. Bunu şurada evinizin Bırak elinden.
Ne konuşuyorsun sen ya? Ne konuşuyorsun sen ya?
Ay Mehmet satsana sen de ya.
Pes.
Ne konuşuyorsun sen?
Ay niçin böyle kadınları alıyorsunuz ya programınıza?
Sen ne konuşuyorsun?
Niçin böyle kadınları?
Senden muhatap olan var mı?
Evli barklı diyorsun ya. Utanmıyor musun?
Muhatap olan var mı senden? Kimsin sen?
Evli barklı kadınım diyorsun.
Kimsin?
Utanmıyor musun?
Kimsin sen?
Evli barklı kadınım diyorsun.
Sen kendini reklam yapıyorsun.
Terbiyesiz. Namussuz.
Aa Yağmur. Aa Ebu Bey siz neredesiniz ya? Ebu Bey'i görmedim Sümeyra'yı da.
Bir şey söyleyeceğim.
Pes doğrusu. Ben hiç yakıştıramam. Aa!
Ay aa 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 aa.
Küfrediyor. Diğer takımın taraftarı ana avrat küfrediyor.
Ya zaten futbolda Beşiktaş'a zor.
Yani şurada P F D K'nın ettiği küfürün yanında hiçbir şeydir. Böyle bir şey mi var? Dünyada yeryüzünde nerede görülmüş ya? Bu ne ya? İyice artık şeye çevirdiler işte, oyuncağa çevirdiler. Dalga mı geçiyorsunuz be? Dalga mı geçiyorsunuz? Top atıyor adam. Böyle bir şey mi var?
Niye yükseldin?
Kurallar çok açık. Çok açık kurallar. Topa başka bir cisim atıldı mı kırmızı karttır. Cezanın içindeyse penaltıdır. Bu kadar basit. Kural hatasının kralı vardır.
<laughs> Adam baksana susturdu herkes ama.
İki, sahaya giren adamlar. Sahaya giren adam gelip oyuncuya vuracak, takım arkadaşlarını savunamayacak. Öyle mi? Kedi girse on beş güvenlik girecek. Böyle bir rezillik yok. Yok, böyle bir rezillik yok. O böyle Metin Akman'ın filmindeki böyle kedidir bu kediyle geçiştirilemez.
Ya bunun dünyada örneğin bunlar-
Geçmeyecek bu. Ben böyle P F D K, M F D K. Böyle karar nerede verilse P F D K, dünyanın herhangi bir ülkesinde böyle P F D K olmaz zaten. Kişiler liyakata göre aranır, görev verilir. Güvenilir kişiler getirilir. Türkiye tarihinin en güvenilmez, en fazla böyle adı, en fazla saçmalıklara, tartışmalara bulanmış adamı federasyon başkanı olmaz zaten. O öyle bir federasyon başkanı da başka hiçbir yerde P F D K falan yaptırmazlar. Hiçbir şey yaptırmazlar.
Kızım benim alnıma ak. Söyle bakayım.
Hadi şimdi burada Beyaz, Beyaz T V'deyiz.
Söyle. Söyleyeceksin öyleyse.
Kadın kendinde değil bu arada.
Ne demek değil mi Ayşe'cim? Ne demek?
Ay, ne demek istedin ama?
Beni itham ettin. Seyircinin aklına bir şey saklar. Söyleyeceksin neymiş?
Neden?
Her şeyi söyleyeceksin.
Benim alnım ak. Gururumla, şerefimle, onurumla yaşıyorum. Söyleyeceksin. Hadi söyle.
Gururunla, şerefinle, namusunla yaşayabilirsin.
Evet.
Kimse sana namussuz demedi ki.
Söyle bakayım. Neymiş?
Benle doğru konuşacaksın. Senin karşında Saadet Gürses var.
Aa, sen doğru konuş.
Sıradan bir insan yok.
Ne işin? Ay, ne dedi?
Ay ne demek istedin
Kim oğlum bunlar? Ben hiçbirini tanımıyorum ha.
Ayşe ne demek istiyor?
sen ama ama bir dakika şöyle bir şey var. Şimdi sen çok sen şu anda çok büyük bir şey söyledin.
Aa, İnsanı delirtir kadın ya. Evet yani.
Yani hani öyle yenilecek yutulacak değil.
Aa.
Gerekirse ben senin bu hale gelmenin gerçek sebebini açıklarım ne demek?
Ha, evet. Evet.
E tamam, nasıl yani
Hayır abi yani reyting reyting de amına koyayım. Kadın eğer bir şey içmişse sarhoşsa falan çıkarmayın işte yani hani.
nasıl kör oldu?
Nasıl kör oldu?
Kendi anlatsın önce o zaman.
Kaçak içki, etil alkol.
Ha? Metil alkol kolonyada kullanıyordum yani, kokluyordum.
Ha
O
Ya güzel bir
kadın.
zaman.
şey mi kolonyayı içmek?
Sana ne kardeşim, içmedim herhalde ben.
İçtin.
Senin gibi alkolik değildim ben, barlarda pavyonlarda çalışmadım.
Senin gibi alkolik değilim ben.
Pavyon kadısı. Bırak ya, gidiyorum ben ya.
Lütfen. Yok yok.
Ben gidiyorum, ben katiyen.
Otur.
Ben sana dedim Ayşe. Ben istemiyorum.
Geldim ben yanındayım.
Beni çıkaracağınız şeyleri bir daha almayın ben televizyona. Her televizyon çıkmış.
Üzüldüm lan kadına bir an.
Yok.
Senin için gelmişim Ayşe'cim. Ya deli midir nedir ya?
Ayşe burada burada. Yanında Ayşe Hanım yanında.
Doğru konuş benimle.
Ayşe Hanım yanında.
A kadın bana sataşıyor ya.
Doğru konuş, sinirlerimi bozma benim Deniz.
Sen ben ne istiyorsun?
Doğru konuş, sinirlerimi bozma benim.
Sen bir kere hiçbir zaman benim
Üzüldüm kadına vallahi bir an ya.
arkadaşımla olamadın. Allah Allah. Ben seninle muhatap olamam ki. Kusura bakma. Aa, öyle. Ben herkesi, ben negatif enerji verdim bugün bana sabahtan beri be.
Sen
Yani şey böyle bilmiyorum sarhoş mu diyeyim ama şey yapmıyor. Hani küfür, çirkeflik yapmıyor.
almazsın boş.
Neyse otur otur otur. Lütfen otur.
Rezil olduk zaten ya. İşe bak ya.
Yok.
Ne işi, ben yolda dedim. Hayır ya, gelmeyelim. Mis
Buket kaçtı mı kaçırıldı mı? Buket sana son kez soruyorum.
Kaçırıldı. Deme.
Aa bu adam uçuyordu değil mi?
Aman Demet.
Canım kız. Ay küsülür mü?
Abla lütfen.
Ha?
Lütfen benim.
O şimdi şok.
Kızım lütfen cevap ver kızım.
Ya dur abla lütfen
Kaçtı mı kaçırıldı mı sence?
Deme.
Bak
ne olur bir şey söyle.
Deme.
bunlarla beraber benim de şüphemi alıyorsun.
<laughs> Şimdi bayılacak.
Cevap ver. Kaçtı mı, kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de. Başka bir şey söylemesen de.
Cevap veremeyince bayılayım.
Ya lütfen ya. Of abla ya. Ya.
Peki
Sus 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 sus. Sizin yapacağınızı geçmişiniz amına koyayım ben.
yayını kesin lütfen. Şşt! Arkadaşlar gidelim. Yayın, yayın bitsin. Arkadaşlar.
Ne oldu lan? Biri bana sinyal yaktı şey Discord'da. Biri var mı? Yok.
Burada hocamız Sefer Bey.
Niran'cığım bir yanlış anlaşılıyor. Ya konuyu dinlemiyorsun konuştuklarımızı.
Hayır, hayır ben dinliyorum.
Dinlemiyorsun.
Hayır, Seda ablacığım, lütfen.
Hayır, dinlemiyorsun.
Dinliyorum ama sen konuya farklı yaklaşmaya çalışıyorsun.
Şimdi bu klipleri, Klipleri kimler izliyor?
Ve bu beni kırıyor şu anda.
Ama sen böyle konuştuğunu anlatamazsan, sorduklarımıza cevap veremezsen.
Konuştuğunu anlatamazsan ne demek ya?
evet, ya ben hocayı alırım giderim diyorsun.
Ben istiyorum. Ve, aynen.
E, güle güle o zaman.
Yani çok teşekkür ediyorum.
Ay, hemen hemen güle güle.
Hocam, Müsaade istiyorum.
Hiç böyle bir şey yok. Hoca niye gidiyor anlamadım siz de.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
E, peki buyurun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben böyle bir şey görmedim. O zaman siz
Böyle bir şey görmedim diye bir şey
Efendi beş dil konuşuyorum ah canım benim. Ya, ya.
Üsluplar güzel olsa arkadaşlar.
Şimdi bak şimdi bu beş, beş Nisan'da nereye yakıştı şimdi bu böyle?
güzel bir olur. Ama
Türkçeyi konuşamıyor.
Evet hanımefendi diye.
Nasıl olacak?
Misafir gelmiş.
Aa du Duygu değil miydi Survivor'daki ya?
Bir dakika. Tamam yeter.
Güzel bir üslupla bitirelim.
Yakıştı mı şimdi bu bitirdiği Bunu mu öğrettiler?
Yok, bir şey
Oğlum yapsın ya bir Eightborn panorama kanorama tamaromara bir şey ya. Rolleri falan tartışırlar. Bence Bahattin'in yaptığı çok yanlıştı. Yani Wilsoy'un oradaki müdahalesinde şunu anladık. Aslında niyeti kötü değildi fakat kim yapıyor lan? Kim yapıyor oğlum? Yapan kim? Söyleyin, izleyelim ya. Yasak ya abi. Ya niye yasak koyduk onu oğlum? Kim yasak diyor ona? Kuralı ben mi koydum? <laughs> Ya şimdi ha doğru, niye yasak koyduğumuzu hatırladım. Hani kime ne oluyor da ki... Ha ben R P'leri eleştirsin diye demiyorum. Olayları. Olaylar olaylar. Yani kalkıp da taraf tutmak veya kişilerin R P bilgisinin seviyesini tartış şey yapmadan, eleştirmeden yapılmalı o. Oğlum bak anlamadınız. Dur. Oyuncular yapmasın bunu. Oyuncuların izleyicilerden yapsın biri bunu. Ama çok tehlikeli ya. Orada böyle bir ayarı kaçırdı mı, bir toksikledi mi kitleyi, boku çıkar. Şimdi düşündüm de doğru.
Ben bir şey söyleyeyim.
Hepsini takip edebilsem ben yapardım ha. Oh! Laps!
Herkes aynı anda konuşmasın.
Programın
Okullarda önce büyüklere saygı öğrenilecek.
Şimdi bir kere, bir kere aslında onlara ne öğretmeleri lazım biliyor musun? Adab-ı maşeret kurallarını öğretmeleri lazım.
Ay, Biz adab-ı
Yani beş tane dil biliyorsun ama bence daha olmamışsın tatlım.
Biz adab-ı maşereti çok iyi biliyoruz.
O yüzden
Öyle ailelerde yetiştik ama sizin üslubunuz ilk önce programa konuk geldiğiniz programdaki sunucuların adını öğrenin bence.
Bilmiyorsun. tatlım, maalesef.
Niran hiç son zamanlarda
Ben hep
Yok yok o yasak. Ya ben diyorum oyuncular için de bu dönemez. Yani oyunculardan olmaz bu. Herkes de olmaz yani. Oo bir saniye. Ee, Erdem üç lira yollamış, onu okuduk. Black Rose elli bit yollamış. Elimizden bu kadar geliyor. Fazla param olduğuna abone olacağım. Ha?
Tamam, bir tane yaptıkları bir örneğini bana yollasanıza. Bir bakayım ya. Black Rose'un elli biti kalmış. Efe alayla üç lira yollamış. Abim yayınlar, dün üçüncü ayımı okumadın. Canın sağ olsun abimsin Efe'cim. Teşekkür ederim, üçüncü ayın da hayırlı uğurlu olsun. Batu dört lira yollamış. Uzay endüstrisi hakkında yorumlarını merak ediyorum. Kardeşim ilgi alanım. Yani e, otururum burada. Bir iki üç yayın ver bana, çalışayım, biliyormuş gibi konuşurum. üç üç yayın sonra konuşalım bu konuyu. Marcisto üç lira yollamış. Tuğkan yeni Cyberpunk Roleplay oyunu geliyor. En az Disco Elysium kadar iddialı oyun, beraber izleyelim mi? Zeze Stained Prime'la abone olmuş. Yamato üç lira yollamış. Ayasofya açılışı ve Cuma günü hayırlı olsun chat, iyi yayınlar.
Yani öyle
Gökdeniz Yavuz dört lira yollamış. Abi buradan Baron Moral kardeşime Gök, Gökdeniz özür diliyor der misin?
Kedi
Bir husumet geçti de sana zahmet. <laughs> Allah Allah. Kardeşim Gökdeniz özür diliyormuş. Baran Varol affet çocuğu. Yüz ne ya? Yine yüz bite yüz mü spamlıyorsunuz? Marçisto üç lira olmuş. Tukan yine okuduk onu. Kemal B C H F ikinci ayın T R B yenilemiş. Abi yayınlar bu arada seviliyorsun abi. Bir de arkadaşım Bilal senin yakın takipçin, ona selam yollayabilir misin? Aleykümselam. Bilal'e de selamları millet. Akif Meli üç lira alınmış. Dolar, euro, euro düşer mi? Ve ilk başım seni çok seviyorum. Her şey gönlüne göre olsun. Düşmez kardeşim. Barın L Y C dört lira yollamış. Abi Bora'nın arabayı buldum beşinci dakika. O onu izledik. Aynısı var piyasada üretilmişi. Talha yüz bit yollamış. Şoğum sıfır üç lira yollamış. Kamuran Akkor Tupac yazar mısın abi? Linkler bozuk olduğu için atmak istemedim. Bu tarz şarkılar çok iyi bence. Ne akor? Kamuran Akkor ne diyorsun oğlum? Ben hiç anlamıyorum sizi ya. Buradan kopyalanmıyor. Kim attı? A, neyi attı gene? Bir, bir atma! Abi ben atsam böyle atarım. Atma işte! Nasıl izliyorsun beni? Bin attı. Gerçi millete neyse. <laughs> Şimdi satıyorum sanacaklar, ayıp olacak. Sholmes okuduk. Atakan Çalışkan üç lira yollamış. Bağımlılık yaptı, çıkamıyorum videodan. Bakayım lan. Nasıl bir bağımlılıkmış merak ettim.
Taumata Mana Horonu A. Hawaii, B. Yeni Zelanda, C.
Remix adamın.
Galler, D. Hindistan.
Okuyacağım.
Taumata Fakatani Hanakuvava Te A Tame Ukaka Kimana Horonu Kopoka Finu Taumata Fakatani Hanakuvava Te A Tame Ukaka Kimana Horonu Kopoka Finu Inu Hanakuvava Te A Tame Ukaka Kimana Horonu.
Harbiden bağımlılık yapar bu arada. <laughs> Çatır çatır dinlersin bunu. Takimani konafata için.
Gitme. Hah. Gitme. Bütün donate'ler gitti. What? <laughs> Ya oğlum. otuz bir dakika, otuz üç dakikadan sonrakilerin hepsi gitti ya. Sayfa yenilince bunlar niye gidiyor abi ya? Terespek üçüncü ayın T R bir yenilemiş. Sadece haktan. Ben hepsini okuyorum bu arada. Yeminle benim bir suçum yok. Sayfaya tıkladım, yeniledi kendini. Yani yenileye basmadım. Abi seni çok seviyorum. Ayasofya Camii'nin açılması hepimiz için hayırlı uğurlu olsun demiş. T R elli bit yollamış. T R Witch. Ee, Astra Galaxy üçüncü ayın T R bir yenilemiş. Aziz yüz bit yollamış. Kadir Orhan otuz bir bit yollamış. Kadir Orhan otuz bit yollamış. Ee, taşaklarına, taşaklarının kıllarına kurban olduğum aşkımın sohbetine devam ediyoruz inşallah. Tas tas taslarına kurban olduğum bir tanem aşkım ya. <laughs> Allah akıl fikir versin. yüz bit gelmiş. Abi daha demin attığım şey için üzgünüm. İlk defa yayıncıya abone oldum ve bağışladım. Evet kardeşim, bağışlayarak çok güzel şeyler yazmışsın. İyi dileklerin için çok teşekkür ederim. Taşaklarımın kılları diken diken oldu yani. O kadar sevgini belirtmişsin ki bu kadar sevildiğim için çok mutlu ve gururluyum. Abi ettiğimi izleyip desteklersen çok mutlu olurum demiş. Link atmamış. Abim hiç okumuyorum be demiş. Herkese hayırlı geceler demiş. Talha yüz bit yollamış. Bateri adam üç lira yollamış. Abi bateri cover'ımı e, bir dakikalık bakarsan sevinirim. Nuktezels üç lira yollamış. Doğru kelimeler yanlış insan. Seviliyorsun kral. Bana laf mı soktu lan? Ha yok tamam anladım. Foxtrot beş lira yollamış. Video izlersek şuraya bir bakalım. Hyper üç lira yollamış. Abicim biz üç arkadaş müzik grubu kurduk. İmkanımızı verdiğince bir şeyler deniyoruz. Rica etsem dinler misin? Gene bağladık. Herkes yaptığı işi şöyle bir duyuralım kafasına. Diğerleri eminiz mutludur. Dinleyelim kardeşim. Ayıp ediyorsun.
Dokuzuncu ay üç kral adamsın üç.
Artık benden bana bir yol yok.
Neyi yolladılar lan Kordi?
Güzel bir isim var ama altı artı bir dolu.
Ee, yok kanka. O güzel bir isim değil.
Ki ya yanlışlıkla kendini Igor sanıp mahalleye giriyor. Berke'nin yanına geliyor. Abim adres <laughs> soracaktım diyor ya. Ne yapıyorum ben amına koyayım?
Arkadaşlar yarrağı yedim. Bizim apartmanda iki tane koronadan ölen insan varmış.
Oh siktir, atalım server'dan amına koyayım bunu.
Allah'a emanet gör. Abi yayınlar bu kadardı.
Abi, Artı vardı.
<laughs> Abi çete Ha.
Off stream. Abi bir açtık. Ben
Var mı isteyen?
Vallahi kardeşim.
Kardeşim bunu böyle yapmayacaksınız oğlum. Bunu Discord'dan kameralarınızı açacaksınız. Yani bizim için, bizim şey için söylemiyorum, ekip için. Oturacak, konuşacak.
Evet. Bir cisim yaklaşıyor. Beş olmuş abi. Efso derleme izlersen sevinirim. Bunu izledik kardeş. Talha iki yüz bit yollamış. Abicim seninle aynı ortamda ya da sessiz sohbete gelmek için ne yapmalıyız? Hepsine hazırım. Hepsini yaparım demiş. Ves on sekiz lira olmuş. Kral iki dakika ayırıp inceler misin? Yarın serverımızı açacağız. Güzel bir oyun kurduk.
Sa.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Metin iki mi bu? Devam ediyorum videoya.
Yaşıyorum. Senin haricindeki hepsini biliyorum.
Da okuyorum yüz, yüz lirayı. Togur yüz lira atmış, evet gördüm. S A demiş. Aleykümselam Togur'um. Ulan Togur olmasa neler yapacağız. Yarasuo üç lira olmuş. Tukan abi seni çok seviyorum. Chat size de selamlar. Vanyar Lalait'ten elli lira gelmiş. Selamlar Tukan. Kendimi hatırlatmak istedim. Sana sadece buradan ulaşmak mümkün. O yüzden bugün son kez ne kadar kararlı olduğumu görmeni istiyorum. Hani bir yayında demiştin ya, sabah uyandığımda güzel karım diye sesleneyim. Neden olmasın? Onun devamını izlememişsin galiba. Onun devamını izlememişsin. <laughs> Benden de nasıl güzel olur ya uyanıp böyle. Güzel karım. Ya Aleyna. Şşş. Hayırdır? Ben dün gece bir şeyler olmuştur sanıyordum. Aynen kardeşim, buluştuk. Ondan sonra e, bir elli yüz lira daha donate aldım orada ayıp olmasın diye. Hani konuş, elli lira verdi, o cümle kurdu, ben yorumladım. Donate coming. Tövbe. Black Rose bin bit yollamıştı sağ olsun. Kesesine bereket. Nüktesel üç liramış, doğru kelimeler yanlış, seviliyorsun kral ha.
Beyler hoş geldiniz. Terlemişsindir kanka, buyur peçete vereyim.
Eyvallah kanka, sağ olasın ya.
Bir bardak da su getireyim sana.
Getir kanka, eyvallah.
Oğlum benim başım kel mi lan?
Beyler hoş geldiniz.
O manada demedim abi, en azından diyaloğa geçmişsinizdir diye tahmin ettik. Ha yok canım yani ben şey miyim oğlum? <laughs> Siz ne sanıyorsunuz beni oğlum ya? Hayır siz chat beni ne sanıyorsunuz oğlum? Hani dışarıdan bunu Lalait için söylemiyorum. Böyle azmam falan mı sanıyorsunuz beni? Yoklukta mı sanıyorsunuz? Ne, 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 ne algılıyorsunuz oradan bakınca? Abaza mıyım oğlum ben? Çapkın. Ben mi çapkınım? Ben çapkınım. Hiç tanımamışlar beni ya. Hiç tanımamışlar ya.
Makara yapıyoruz abi. Ben de makara yapıyorum da çapkın falan değilim oğlum. Hiçbir zaman da çapkın olmadım. Talha iki yüz bit yollamış, spamlamıyorum. Mızık adamı üç lira yollamış. Canımsın Tukan abi, kanal buldum. Aygaz'a müzik yap... Aygaz'a müzik yapmış deli bu çocuk. Bu arada o bakışıma aldanmayın. Harbiden çapkın falan bir herif değilim oğlum. Hiç de sevmem çapkınlığı.
Neden benim ismimi bilmiyorsunuz? Çünkü biliyor musunuz? Sizinle ilgili olumlu eleştiriler yapmadım. Sizin tarafınızda olmadım ya.
Öyle mi?
O yüzden bilmiyorsunuzdur.
Öyle mi? Ay canım, canım.
Çok normal.
Ama bir şey söyleyeceğim. Herkes herkesin tarafında olmak durumunda değil.
Peki, kesinlikle, evet, evet.
Mesela Ben,
Tabii canım.
Sen üslubuna dikkat etmek zorundasın.
ki, Seda Sayan,
Ben de Niran'ı burada eleştirdim şimdi.
Senin karşında bir anne var. Bir dakika.
Sen üslubuna dikkat etmek zorundasın.
Ben üslubuma dikkat ediyorum. Ben üslubumu sizden öğrenmeyeceğim.
Etmiyorsun. Sen üslubun bayağı bozuk senin.
Ay herkes birbirine üslup öğretiyor ya. Allah rahmet eylesin, orada çok severdim.
Çok ayıp ediyor.
Oy ablacığım buyur.
Çocuklar herkes aynı fikirde olmak.
Hiçbir tanesi hiçbir şey sana sormadılar. Çok ayıp ediyorsun. İzleyicilere de çok büyük saygısızlık yapıyorsun.
Peki ben ayıp ediyorum. Tamam, hatalı benim, haksızım, özür diliyorum.
Çok ayıp ediyorsun. Niye böyle davranıyorsun?
Ya ben filmimin, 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 filmimin reklamını yapmak için geldim. Sadece onu söylemek istiyorum sana. Üzülürüm böyle bir muhabbetten dolayı. Bunlar girerse mevzum budur. Ve hoşlanmadığım muhabbetler.
Bunlar girmedi ama ne yapıyorsun sen Şafak'cığım?
Zaten on dakika on beş dakika kalıp gidecektim programında.
Öyle demedin dün, sen beni aradın ama. Ben sana yarın geleceğim.
Peki, özür dilerim. Tamam, hata bendeymiş.
Senin programında filmimi anlatacağım dedin.
Şafak.
Seninle ilgili bir görüntü girilmedi.
E tamam, filmimizi anlatalım o zaman.
Bir tanıtım dönmedi.
Filmi Peker Bey'le Niran Ünsal'ı konuşmak istemiyorum.
Sen ama e, bana burada...
Bu kadar basit.
E, ben de sana sormuyorum ama.
Tamam, sormayın o zaman.
İzleyici soruyorsa saygılı olacaksın.
Buyurun. Tamam, başlayın, devam edin.
Lütfen.
Saygılı, bak bir şey söyleyeceğim. Seyirciye karşı da bir şey için saygılı olma. Bu konuda da saygılı olmayın. Bırak.
Ama ben zaten önüne geçtim. Ben zaten dedim ki Peker de yok, Niran da yok.
E peki geçin o zaman.
Beni de hiç ilgilendirmiyor bu konu.
E tamam o zaman, yapmayalım böyle programlar.
Öyle olsaydı ben bunların haberini girerdim.
Rica ediyorum.
Lütfen yani bana karşı da.
Tamam, çok fazla şey
E, bu adamı yani Şafak Sezer'i hem çok seven vardır hem hiç sevmeyen vardır. O işte gezi olaylarındaki de dönemlerdeki olaylar bilmem ne.
yapmasın, reklamına gireceksiniz.
Bana
Girin.